Pislik yapma ya. Caner senle video çekmeyeli yıllar olmuştu.
<laughs>
<laughs> Başımın etini yediler Caner'le video çek, Caner'le video çek diye.
Ben çünkü bu masaya oturduğumda iyi şeyler olmuyor, o yüzden seninle video çekmek istemiyorum.
Küçücük bir klip verelim hemen.
Oğlum önümü görmüyorum.
Öyle idare et birazcık.
Bu ne, bununla gezilir mi? Önümü görmüyorum ya. Gülme lan.
Haberin olsun.
Vermeyelim, vermeyelim.
Koydum bile, koydum.
Ben niye açıyorum bunu, hadi.
Açma ya, niye açtın ya?
Pardon, pardon. Pardon kanka.
Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Caner'le video çek çek dediniz, en sonunda çekiyoruz. <laughs> Hala alışamadı. Şöyle bir on on beş dakika sonra Caner utanmayı bırakacak.
Yavaş yavaş.
Onun süresi öyle. Bugün istedik ki öv-göm videosu çekelim. Bize de geliyordu bu şekilde yorumlar. Bundan sonra böyle bir challenge'lar, oyunlar falan oynayabiliriz. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Ona göre videolar çekeriz. Caner böyle otuz kere çay içecek. <laughs> Bitirene kadar rahat yok.
Bitti bitti, az kaldı.
Şimdi niyet ettim kavga etmemeye. Söz mü? Çünkü gömdüğümüz zaman <laughs> kavga ediyoruz biz.
<laughs>
Şimdiden söylüyorum, tamam mı?
Niye kavga edelim canım?
Kavga yok kanka. Bir de ben bir şey dediğim zaman sen de öylesin demek yok.
Elim havada kaldı bak.
Sen, sen
Tamam, birbirimizi gömerken konuşmayacağız.
birbirimizi gömerken aynı gömmeyeceğiz. Hop. Göm. İşine gelen şeyi yapıyor, işine gelmeyen şeyi yapamıyorum diyor.
<laughs> Göm.
<laughs> Göm.
Gömüyorum şu an seni. Ama böyle kamera karşısında olmuyor ya.
Göm bakayım. Niye? Ne güzel işte, içini kus. Çok da kusma.
Çok dağınıksın.
Bunu bak, bunu bilmeyen kimse yok artık.
Aşırı derecede dağınıksın. Bak, bak savunmaya geçme.
Herkesin bildiği bir şey bu.
Savunmaya geçme.
Tamam, yok yok dağınığım.
Ben bir şey demedim.
Tamam.
Savunmaya geçme. Çok dağınıksın.
Tamam.
Aşırı derecede dağınıksın.
Kabul ediyorum. Hakim Bey.
<laughs> Ama düzeltmek için hiçbir şey yapmıyorsun.
<laughs> Çünkü öyle buluyorum. Rahat. Ben düzenlediğim zaman bulamıyorum aradığım şeyi.
Ben de savunacağım.
Beni dağınıklar şu an çok iyi anlıyorlar.
Ben de savunacağım. Bak savunmaya geçtim.
<laughs> Tamam, çok az savun ama. Çok savunma, tamam.
Ben, ben anlıyorum.
Ama benim savunmadan kastım bu değil.
Ben de savunacağım.
Sen de öylesin deseydim o zaman anlayacaktın.
Ben de savunacağım. Ben de savunacağım. Ben savunacağım.
Allah'ım inşallah öv gelmez. Neyse öveyim ya, kocası o. Öv gel. Övmüyorum.
Övme.
Hayır kanka dur, övmem lazım. <laughs> Beni güldürüyor.
<laughs> Al işte.
Komik çocuksun.
Övmek mi bu? Övdün mü şimdi?
Evet. Övdüm tabii. Komik demek.
Tamam. Öv çıktı.
Oo. Göster.
Sırayla gidiyoruz. Evet.
Göster. Öv.
Öv çıktı. Ama gözükmüyor ki.
Öv. Bir şey olmaz kanka, ben uzunum. Öv sen.
Öveyim.
Bir şey bulamam. <laughs> Biz bir şey bulamıyoruz, o kadar kötü insanlarız ki.
Birbirimizden haberimiz yok. on senedir beraberiz.
<laughs> Gerçekten mi?
Yok. Dur bir şey söyleyeceğim.
Yalan atı bari.
Kendi işinde çok başarılı.
Bir daha söylesene.
Tamam yeter.
<laughs>
O bir kereydi. Başka övgü geldiğinde ikinciyi söylerim. <laughs>
Hmm. Öv geldi değil mi? Evet. Matematiğin çok iyi.
Benim.
Evet.
Hayır.
Bana göre çok iyi. <laughs> Benim matematiğime göre çok iyi.
Çok yanlış.
Muhaseben iyi bayağı. Seviyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sıra bende mi?
Hadi bakalım.
Öv.
Of, hep öv geliyor ya. Hiç kaos yok ya.
Kendimizi övgülere boğuyoruz şu an.
Evet hadi.
Dur.
Sonra hep gömler gelecek.
Gömler.
<laughs> Evet.
Sonda savaş var. Öveyim.
Güzel öve. Az övme. Çok öv.
Çok kağıt atmışsın sen de. Bizde o kadar özellik yok.
Bunların yarısı göm göm. Hep öv geldi bize.
<laughs>
Ve göm yazdım hepsine kavga çıksın diye. Türk milleti böyle bir şey işte. Kaostan besleniyoruz. Karı koca bile olsanız bu iş böyle ilerliyor. En iyi ne yapıyorum? Çok iyi ne yapıyorum mesela. Allah belanı vermesin.
Bak balgam atarım suratına.
<laughs>
Çok güzel makyaj yapıyor. Ya. <laughs>
Teşekkür ederim. Artık bir şey içme. Bana da ver bari. Çok güzel içtin.
Çekeyim.
Bende sıra kanka.
Ha pardon. Ben de diyorum niye buradayım ben?
<laughs> Aha. Gömüyorum. Bir şeyi <laughs> yapsa bile yapmadım diyor, savunmaya geçiyor. Ve size inandırana kadar devam ediyor. Mesela örnek verecek <laughs> olursak dışarıda süt bırakıyor, dolaba geri koymuyor. Diyorum ki bu sütü niye dışarıda bıraktın? Ben bırakmadım. <laughs> Ve size inandırıyor bunu. Bu kadar. <laughs> Bak.
Bana niye öv çıktı? Göm çıkması lazımdı şu anda.
Evet, evet. İlahi adalet. <laughs> İnşallah köpeğin sesi duyulmuyordur videoda ya.
Duyulmaz ya.
Bütün video havlayacak. Bence kesin duyuluyor.
Bak kontrol etsek mi?
Yok ya, bir şey olmaz. Ne yapayım, susturamam ki köpeği. Hala övemiyor beni. otuz saat oldu bu arada.
El becerisi çok iyi.
Benim.
Evet.
Ne konuda?
Yani bir şeylerle uğraştığın zaman çok farklı şeyler yapıyorsun. Bana eskiden beri hep şey veriyordun ya böyle defter.
Ha.
Bir şeyler yapıyordun.
O el işi.
Uğraşıyor. Yani el işi. El işi.
El işi.
El becerisi işte daha. El becerin iyi.
E, aa, teşekkür ederim Caner. Keşke sana hep öv gelse. Bunları on yılda bir kere duyuyorum. <laughs> Her hafta bu oyunu oynayacağız.
Bir bakalım.
Övüyorum şimdi. Geliyor. Geliyor. <laughs> <laughs> Gelemiyor. Çok güzel dolap toparlıyor. Hem buzdolabı hem gardırop. Gardırop. Kıyafetlerin çok...
Övgü mü bu?
Evet, to düzenlisin işte, toplusun.
Ha, öyle değil. Öyle de o zaman çok güzel dolap topluyor ne?
Düzenli bir... Düzenli ve toplusun.
Tamam, teşekkür ederim.
Parantez içinde işine geldiği zamanlarda.
Öv çıktı.
Yeter onu boş ver ya, göm olsun. Bir daha al, bir daha al.
Tamam.
Göm çıksın. <laughs> Kaos. <laughs> Burayı unutuyormuşum, koyuyormuşum. <laughs>
Göm çıktı.
Yaşasın. Göm.
Gömeyim.
Göm.
<laughs>
Kanka çok özelliğim var gömülecek.
Var var biliyorum.
Bak bak başladı. <laughs> Başlıyoruz.
Evet, hazır mısın?
Övemiyor da gömemiyor da ya.
O kadar seviyorum bak, düşün yani.
Wow. <laughs>
Seni görünce ağzım dilim tutuluyor.
Wow.
Çok burnunun dikine gidiyor.
Ben
Hiç söz dinlemiyor. Sonradan aa sen haklıymışsın oluyor.
burnumun dikine gitmeyi severim. Şimdi ben de seni gömeyim de sen gör. Sen burnunun dikini gör şimdi. Hmm, büyük kağıtlar. Göm. Uyuz oldum, bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Duşta dişlerini fırçalıyorsun.
<laughs> E, niye?
Nefret ediyorum bu oyundan. <laughs> Ya bir insan niye duşta dişlerini <laughs> fırçalar?
<laughs> Ne var bunda ya? E ikisini aynı anda hallediyorsun işte.
<laughs>
Bu pratikliktir ya. Buna niye?
İkisinin de zevki çok ayrı bir şey bir kere. O temizlenme hissi. İkisini aynı anda hır hır yapınca bence hiç hoş olmuyor.
Bak şimdi.
Ayrıca senin tükürdüğün yerde ben duş alıyorum. <laughs>
Senin pisliğini akıttığın yerde ben de alıyorum.
Senin pisliğin de akıyor oradan. Bak bak sinirli sinirli inşallah göm gelir diye dua ediyor.
Allah Allah. Göm geldi.
Göm geldi. <laughs>
Gömke. Kanka.
Anne kanka. Göm beni. Kafandan geçir son şu bir ayı falan. Of. Kaos, öfke. Bak geliyor. <laughs> Yani beni gömsün diye neler yapıyorum ya.
Evet. Büşra'da pratiklik yok arkadaşlar. Hiç pratik değil.
Ne konuda?
Bu kulağını böyle gösterebilirsin. Ama sen böyle gösteriyorsun. Hani buradan böyle yapmak aklına gelmiyor.
Ama hangi konuda?
Her konuda.
Örnekleyelim.
Her konuda.
Örneğin.
Her konuda. Göm diyorsun, gömüyorsun.
<laughs>
Allah Allah.
Sen şimdi görürsün. Hmm. Göm çıktı. Arkadaşlarınla çok konuşuyorsun.
Gereğinden fazla konuşuyorsun. Günde otuz kişiyle telefonda konuşuyorsun. Ve boş muhabbet. Bu kadar.
Boş yapmayı seviyorum. Göm çıktı.
<laughs>
<laughs> En sevmediğim huyu Büşra'nın.
Heh.
Aşırı derecede saf.
Saf.
Evet. Kötü bir anlamda değil aslında. Bu da sonu hep hüsranla bitiyor genelde. Herkese inanır. Yani iki güzel laf yapın, varını yoğunu alın. Öyle bir insan.
<laughs>
Biri gelip sana bir kötülük yapsa, özür bile dilemeden sonra gelip aynı şekilde iyi niyetle konuşmaya devam etse yine inanıyor. Yine aynı şekilde ilişkisine devam ediyor.
Ama bu arkadaşlar arkadaşlarım da değil genelde. Arkadaşlarımı çok kolay siliyorum ben. Kibarca salak dedi arkadaşlar bana. Devam <laughs> ediyoruz.
Estağfurullah canım, öyle bir şey demedim.
Öv geldi. Hadi öveyim bari. <laughs> Aa, evdeki süpürgeyi hep Caner çalıştırıyor. Bayılıyorum o özelliğine. Mesela etraf hafif pis olsun. Şimdi benim gözlerim görmüyor ya. Uzak yerleri göremiyorum pislendiğini. Gerçekten <laughs> bayağı ciddiyim bu konuda. Yere eğilmem gerekiyor pislendiğini görmem için. Anlamıyorum da. Caner de sürekli süpürgeyi falan çalıştırıyor. Evimizin süpürge sorumlusu Caner.
Temiz demek de aynı şeydi aslında ama.
Hayır. Duvarları silmiyorsun mesela. Bombaya, düğmeye basıyorsun, çalışıyor. Ama o da bir şey, sen çalıştırıyorsun. Buraya.
Göm çıktı.
Bakayım. Hı, tamam. <laughs> İnanmıyorum da.
Alıştım ben gömmeye.
Hep de göm biriktirmiş. Sonra pişti oynayalım bunlarla.
Tam bir teknoloji katili.
<laughs>
Yani geçen operatöre sallıyor. Operatörüne sallıyor. Böyle operatör mü olur, şöyle böyle çekmiyor mekmiyor. Telefonunu aldım eline, faturasını ödememiş.
Bu konuda hiçbir şey diyemeyeceğim, haklı. Yok, teknolojiye ayak uyduramıyorum arkadaşlar. <laughs> Torunlardan öğreneceğiz artık, yapacak bir şey yok. <laughs> Öv geldi.
Niye ben kötü gömmüyorum ya? Kötü mü gömüyorum?
Teknoloji özürlüsü dedi az önce.
Teknoloji katili dedim bak.
<laughs> Ben, ben...
Özürlüyü sen dedin.
<laughs> Tamam hadi.
Tövbe yarabbim.
Tamam.
Övünü attın şimdi oraya.
Atmadım, burada öv, övüyorum.
Öv beni, öv beni.
Tamam, övüyorum şimdi, tamam.
Bırak şimdi hala bak çakalı görüyorsunuz değil mi?
<laughs> Konuyu.
Saf maf dedik de şş. Alttan alttan ee, çakal seni.
<laughs>
Kaos mu istiyorsun?
Come on.
Savaş mı?
Beyblade. <laughs>
Şu an içimizden gelmiyor demek ki birbirimizi övmek.
Bilmiyorum. Neyse öveyim, öveyim. Ne demek bu ya? Allah Allah ya. İçimden gelmesini mi bekleyeceğim videoyu çekmek için? <laughs> Aa, dur bugün geldi mi acaba? Beni mesela atıyorum bir şey oluyor tamam ama bunu ailene de yapıyorsun. Bazen bana da yapıyor. Mesela arkadaşlarına ya da bir başkasına bir şey, bir konu olduğu zaman savunuyor ailesini. Hakkımızı aynen aynen dışarıya karşı hakkım hakkım
Ailemi genel olarak savunuyorum dışarıya karşı. E savunacağım tabii. Yani bu normal bir şey. Bunun övülecek bir tarafı yok. Her insan evladının yapması gereken bir şey bence. Ne oldu, niye öyle durdun?
yaptığım dedikodular geldi de aklıma. <laughs> Ay benim akrabalarım seninki kadar iyi değil, kusura bakma.
Kimi?
<laughs>
Öv geldi.
Hı, sonunda.
Öveyim. Öveyim arkadaşımızı.
Güzel öv ama.
Güzel öveyim.
Biri sifonu çekti.
Gitti. Borulara çarpa çarpa gitti. <laughs>
Ne çektik bu komşulardan ya.
Komşunun ne suçu var? Adamlar evi kağıttan yapmış.
Kağıttan yapmış. <laughs>
Evde rahat rahat yerlenemiyoruz.
Ay bizimki de gidiyor mu?
Gitmez olur mu lan? <laughs> Kalıyor.
Biri de beni övse keşkem. Keşkem biri beni övse.
Övüyorum şimdi. Evet. Kendisi çok yaratıcıdır. Hayal gücü geniş. Yani genel hayatta bir şey yaparken gösteremediği pratikliği aslında hayal gücünde gösterebiliyor.
Kanka icraat yoksa bir <laughs> anlamı yok ama sanki bunun.
Bazen oluyor canım.
Hayalperest mi demek istedin kısaca bana?
Yok, yaratıcısın anlamında. Yaratıcılık var.
Estağfurullah. <laughs>
Yok o anlamda Allah Allah.
Tamam tamam buraya koymam kanka.
Çarptıracağım bizi dur. Allah'ım Allah sana dönüyor.
<laughs>
<laughs>
Allah.
Semi Allah'ım. Buraları koyma ha. Babam döver beni bak.
Nasıl yani yaratıcı? Birazcık da övsene.
Bak şimdi.
Sana çok göm çıkıyor ya, biraz övüyorsun ya, çok uzun sürsün istiyorum. <laughs>
<laughs> Nasıl örnek vereyim ya şimdi? Ulan bir dediğimiz bir dediğimiz de tutmuyor. Az önce pratik değilsin dedik. Şimdi yaratıcısın diyoruz. O zaman başka bir şey söyleyeyim.
Hayır söyledim bir kere, yaratıcıymışım ben.
Ha tamam. <laughs>
<laughs> Ben sevdim onu.
Kabul. Heyecan yapma, beynim durdu.
<laughs> Daha üç gün buradayız.
Buraları keseceksin değil mi?
Aha, korkma. Rahat ol, benim elimde ya mouse.
Tamam. Tamam kanka.
Rahat ol, patron benim ya.
Tamam kanka.
<laughs>
Oo, Big Boss.
O zaman birbirimizi tamamlıyoruz çak.
Ha mesela farklı ne demek istedin sen şimdi?
E ben ha- şeyim, sen şeysin.
Sen şeysin ben şey miyim? Ki hangimiz şey?
E sen, ben işte kanka, ben, sen pratiksin, ben yaratıcıyım birlikte.
<laughs> Tamam tamam hadi çek.
Kafamı karıştırıyorsun. Öv geldi, yeter artık ya. Dur bakalım. <laughs> Caner bazen Instagram'a atacağım fotoğrafları seçiyor. Yani o konuda göz zevki çok iyi. Zevki çok iyi. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çakın gel.
Görüşürüz. Göm.
Ama yeter ya. <laughs> Yeter ya, insan evladına hepsi mi göm gelir ya?
Evet. Büşra tam bir Instagram karakteri gibi.
Ne?
Neye ihtiyacı yoksa gider onu bulur, özellikle alır.
Instagram karakteri gibi mi?
Evet, Instagram'da çıkıyor ya, dur şuna çok ihtiyacım var diyordu. İhtiyacı olduğu şey bulaşık süngeri. seksen beş tane almış.
Ha, gereksiz her şeyi alıyorum mu?
Evet.
Ama sanki son zamanlarda yapmıyorum artık.
Çok e, yani bir buçuk senedir dil döküyorum sana, bırak da artık yapma.
İnşallah da göm gelir artık. Oh be. Hmm. Bu sefer de gömü, <laughs> gömü takalım. Ee... <laughs>
<laughs>
Tuvalet kağıdını hiç değiştirmiyorsun.
Evet.
Niye? Hep ben değiştiriyorum ya tuvalet kağıtlarını.
Çünkü ben bir yaprakta olsa bırakıyorum orada. Tam senin kullanacağın zamanı ayarlıyorum.
Bazen bırakmıyorsun.
<laughs>
Bazen kağıdı kalıyor orada, kartonu.
Ha, evet.
Hiç atmıyorsun. Nereden geliyor bu özellik sana?
İşte gelmiyor. Öyle bir özelliğim yok çünkü.
Sizin evdeyken de baban değiştiriyordu değil mi?
Unutuyorum.
Hep annen ellemiyormuş.
<laughs> Bizim tuvalet şeylerimizi niye döküyorsun sen buraya?
<laughs>
Pislik.
Aynen ha. <laughs> Ailenin bütün kötü huylarını almış çocuk ya.
Sen şimdi. Ulan son kağıt öv geldi.
Oh. Hadi. Öv.
Çok güzelsin.
Hayır ya. İnandırıcı bir şey öv. Kime göre, neye göre?
He, tamam. Yalan olmayacaktı değil mi? Pardon.
<laughs>
Ben güzel ekstra mesela farklı özelliklerinden bahsetmek istiyorum. O ne ya?
R'yi aldım. <laughs>
Çok güzel yemek yiyor.
Of kanka, bu harbi bu şişmansın demek ya.
<laughs>
Bugün ben diyete girdim biliyor musunuz?
Yok yok.
Caner bana salata yaptı.
Şaka yapıyorum. <coughs>
Şişmansın diyemiyor ama salata yapıyorsun. <laughs>
Hayır, diyete girdim dedin diye yaptım ya.
Girdim.
Allah Allah.
Gerçekten de diyete girdim. Beni bezdirdiler.
Kendi sevdiği işler konusunda çok çalışkan. Onu demek istiyorum.
İstikrarlı demek aslında bu da.
Yani böyle istediğim bir şey olduğu zaman yani onu onu elde etmek için elinden geldiği kadar çabalıyorsun.
İstediğini kopartıyorsun demek mi istiyorsun ben? Haşin anlat şunu. Gaza getir. De ki tuttuğunu kopartıyor de.
Öyle bir çalışıyor ki. Ne oldu lan?
Ana, ışığımız kapandı. <laughs> O zaman son kağıt kalıyor. Bakalım neymiş bu?
Evet.
Gömmüş.
<laughs>
<laughs> Son gömüşümü de yapayım. <laughs> Horluyor. <laughs>
Benim burnum sıkıntılı. Ben gece köpek gibi uyuyarak uyuyorum zaten biliyorsun.
Sonuç horluyorsun.
Ağzımdan nefes alıyorum ama abarttığın kadar horlamıyorum.
Kanki biraz horluyorsun.
Abart horlamak nedir biliyor musun? Bak buraya bir horlama sesi koy. Böyle öyle uyur ya insanlar.
Peki ne yapalım biliyor musunuz?
Horlamak odur.
Bir saniye, biz bu gece yatacağız, uyuyacağız. Ben Caner'in horlama sesini bu videonun sonuna koyayım.
Tamam bak.
O zaman karar verelim. Horluyor mu horlamıyor mu?
Bak şimdi. Horlamayı kabul ediyorum. Bak horlamayı kabul ediyorum. Ama ben sürekli olarak horlayan bir insan değilim.
Yok kanki, şimdi yarım saat uyuyorsan beş dakikasında hırlıyorsun.
Onu sen de söylüyorsun. He.
Horlamak değil, hırlamak.
<laughs> İşte o nefes alamadığım için oluyor.
<laughs> Sonuç itibariyle yine oluyor ama.
Horluyor değil mi o zaman? Hırlıyor da. <laughs>
Ah köpken benim. Bizim övgöm kağıtlarımız bitti. Hepsini açtık.
Övdük de, gömdük de,
Evet. <laughs> Yeri geldi. Sövdük de.
sövdük.
<laughs> Biz eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bizden bu şekilde videolar bekliyorsanız yorumlar kısmına mutlaka yazın. Bırakın biz de ona göre bir şeyler yine çekeriz.
İstek parça yazın. Peçete yazın, bize gönderin aşağı.
<laughs> İstek video yazın. O zaman bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. <laughs> Yeter artık, başında sonunda sürekli bir şey içiyorsun ya. Buradan tuvalete koşacak. Kanki şunları çek bak, gözüküyor ama bir saniye bir kapanış yapayım. Ya yemin ederim muzur ya.
Tamam bekliyorum. Muzur ne?
Muzurluk yapıyorsun.
Munzurluk olmasın. <laughs>
Munzur. <laughs> Ya, aa! Buraları hiç koyamayacağım. Of.
Ne koymayacağım?
Koyamam, şiddet içerikli. <laughs> Bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize... Ya Caner bak ya. Bunun yanında ne açılış ne kapanış yapamıyorum işte ben.
Gülesim geldi. Kendime baktım da gülesim geldi.
Gözünü kapat öyle kapanış yapalım o zaman. Bizi buraya <laughs> kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğene basmayı, <laughs> abone değilseniz abone olmayı, Instagram'dan da bizi beni takip etmeyi unutmayın.
He. Ben de sapıkça bir şey yapacağım zannettim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Aa, kapak fotosu çekmemiz lazım, tamam mı? Dur şimdi bitiş kapanış yapalım. <laughs> Hayır, kapanış yapalım ondan sonra.
Evet pardon.
Topladım. Şimdi düzensiz diyorsunuz. Bak hemen topluyorum, neyse. <laughs>
O yanlış övü vermişsin.
Bir şey olmaz, kağıt olsun yeter kanki, kendime. Ya oğlum ne yap?
Yapışmıyor ya.
Yalaman lazım. Gel. <laughs>